Merhaba sevgili yedinci sınıflar. Bugün ikinci ünitemizin son konusu mayoz ve mitoza geçiş yapıyoruz. Hücre bölünmeleri, ardından mitoz, ardından mayozu birlikte bugün işleyeceğiz. Başlayalım. Hücre bölünmeleri. Canlı büyüyen ve gelişen bir varlık olduğu için büyürken hücreleri de onunla beraber büyür ve gelişir. Bir canlının hücreleri belli bir büyüklüğe ulaştığında hücre bölünmesi gerçekleşir. Hücre bölünmesi bütün canlılarda görülen bir olaydır. Tek hücreli canlılarda çoğalmayı sağlar. Çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme, yaraların onarılması, üreme hücrelerinin yani yumurta, sperm ve bitkiler için polenin oluşmasını sağlar. Bir hücrenin bölünebilmesi için önce belirli bir büyüklüğe ulaşması şarttır. Hücre belirli bir büyüklüğe ulaştığında çekirdek ona yetemeyecektir. Yönetim zorlaşacaktır. Hücre bölünme emri verir. Yani çekirdek burada bölünme emri veriyor D N A'ya. Hücre bölünmesi sırasında önce çekirdek, sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Mitoz ve mayoz olmak üzere iki çeşit hücre bölünmesi vardır. Şimdi bu bölünmelerle ilgili konuşalım. Mitoz bölünme, bir hücrenin yeterli büyüklüğe geldikten sonra bazı evrelerden geçerek bölünmesi ve yeni iki hücre oluşturmasına mitoz bölünme adı verilir. Hücrenin mitoz bölünme geçirebilmesi için belli bir olgunluğa ulaşması gerekir. Bölünmede öncelikle canlının kalıtsal özelliklerini taşıyan kalıtım materyali yani D N A kendini eşleyerek birer kopyasını yapar. Daha sonra kalıtım materyali kısalıp kalınlaşarak kromozomu oluşturur. Hücre konusunda da bunları görmüştük. Çekirdek zarı erimeye başlar. Sentriyoller kendini eşler, iğ ipliklerini oluşturmaya başlar. Sentriyoller hücrenin kutuplarına gider, kromozomlar iğ ipliklerine tutunarak hücrenin ekvatoruna dizilir. Kromozomdaki eş D N A parçaları ayrılır ve zıt kutuplara çekilir. Kromozomlar dağınık haldeki D N A içeren parçacıklara dönüşür. Çekirdek zarı tekrar oluşmaya başlar. Bölünme sonucu iki yeni hücre oluşur.
Mitoz bölünme canlı vücudunda sinir hücresi, kas hücresi, alyuvar hücresi mitoz bölünme geçirmez. Öncelikle bundan bahsedelim. Şimdi devam edelim. Bir hücrenin kendisine benzer yeni hücre oluşturmasına mitoz bölünme denir. Çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve onarımı, tek hücreli canlılarda ise üremeyi sağlar. Bölünme sonucu oluşan hücreler birbirinin aynısıdır. Bölünme sonucu kromozom sayısı korunur, iki yeni hücre oluşur. Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi bir defa gerçekleşir. Eşeysiz üremenin temelini mitoz bölünme oluşturur. Hayvan hücrelerinde sitoplazma ortadan boğumlanarak birbirinden ayrılır. Mitoz bölünmenin evreleri, şimdi sırayla evrelerde neler gerçekleştiğine bakalım. Hazırlık evresi. D N A kendine eşler. Kromozomlar oluşmaya başlar bu evrede. Birinci evre. Çekirdek zarı erimeye başlar. Kromozomların oluşumu biter. İkinci evre. Kromozomlar hücrenin orta kısmında, yani ekvatoral düzlemde yan yana dizilirler. Bu evre kromozomların en net göründüğü evredir. Üçüncü evre. Her bir kromozomu oluşturan aynı özellikteki iki bölüm birbirinden ayrılarak hücrenin kutuplarına doğru ilerler. Dördüncü evre, çekirdek zarı yeniden oluşur. Çekirdek bölünmesi biter, sitoplazma bölünmeye başlar. Bir hücreden iki yeni hücre oluşur. Sitoplazma bölünmesi bitki ve hayvan hücrelerinde farklı şekillerde görülür. Hayvan hücrelerinde ortadan boğumlanarak, bitki hücrelerinde ise ara lamel oluşumu ile gerçekleşir. Ara lamele aynı zamanda orta plakta denmektedir. Mitoz bölünme kabaca e, N kromozomlu bir hücrenin yine N kromozomlu iki hücre oluşturması demektir. Veya iki N kromozomlu bir hücrenin yine iki N kromozomlu iki hücre oluşturması demektir. Bu da bir görselle kısaca mitoz bölünmeyi anlatıyor.
Bu da bizim etkinliklerimizden biri. Şimdi mayoz bölünmeye geçelim. Mayoz bölünmenin amacı gelişmiş hücreleri canlılarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayan bölünme şeklidir. Bir bireyde karşılıklı olarak aynı karakterlere ait genler, genleri taşıyan biri anneden biri babadan gelen genellikle aynı şekil ve büyüklükteki kromozom çiftine homolog kromozom denir. Mayoz bölünmede bir hücrede birinci mayoz ve ikinci mayoz olmak üzere birbirini takip eden iki aşama vardır. Mayoz bölünmede sırasıyla aşağıdaki olaylar gerçekleşir. D N A kendini eşler. Kromozomlar oluşur. Homolog kromozomlar birbiri üzerine kıvrılır ve parça değişimi, gen alışverişi ya da crossing over dediğimiz olay gerçekleşir. Homolog kromozomlar ekvatoral düzlemde çiftler halinde dizilirler. Bu aynısı mitoz bölünmede de vardı. Evreleri fark ediyorsanız benzer. Homolog kromozomlar zıt kutuplara çekilir. Böylece bölünme sonucu oluşacak her bir hücrenin kromozom sayısı yarıya inmesi sağlanmış olur. Çekirdek bölünmesi tamamlanarak sitoplazma bölünmesi başlar. Sitoplazma bölünmesi sonucu iki yeni hücre oluşur ve böylelikle birinci mayoz tamamlanmış olur. İkinci mayoz mitoz bölünmeye daha çok benzemektedir. Birinci mayozda farklı olarak crossing over yani parça değişimi görülmekteydi. Kromozomların eş parçaları birbirinden ayrılır. Önce çekirdek bölünmesi, sonra sitoplazma bölünmesi tamamlanır. İkinci mayozun sonunda n kromozomlu toplam dört yeni hücre oluşmuş olur. Bu da mayoz bölünmenin görseli. Mayoz bölünme az önce de dediğimiz gibi mayoz bir ve mayoz iki denen iki evreden oluşur. Mayoz birde mitozdan farklı olarak parça değişimi görülür. Mayoz iki ise mitoz bölünme ile aynı gibidir. Mayoz bölünmede iki N kromozomlu hücreler N kromozoma dönüşür. Ama mitoz bölünmede bu böyle değildi. Kromozom sayısında değişiklik olmuyordu.
Şimdi de mitoz bölünme ve mayoz bölünme arasındaki farkları konuşalım. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülüyordu. Mayoz bölünme ise üreme ana hücrelerinde görülür. Mitoz bölünme tek hücrelilerde üremeyi, çok hücrelilerde büyüme ve doku onarımını sağlar. Mayoz bölünme ise çok hücrelilerde üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Mitoz bölünme sonucu iki yeni hücre oluşur. Mayoz bölünme sonucu dört yeni hücre oluşur. Mitoz bölünme sonucu oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin kromozom sayısıyla aynıdır. Az önce de bahsettik. iki N ise iki N olarak kalıyor. N ise N olarak kalıyor. E, mayoz bölünmede ise farklı olarak kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadardır. Yani iki N'i N'e düşürüyor mayoz bölünme. Oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreyle aynıdır mitoz bölünmede. Fakat mayoz bölünmede aynı değildir. Parça değişimi sayesinde farklıdır. Parça değişimi mitoz bölünmede görülmez. Mayoz bölünmede parça değişimi görülür. Mitoz bölünme tek aşamada gerçekleşir ama mayoz bölünme ise iki aşamada, mayoz bir ve mayoz iki denen iki aşamada gerçekleşiyordu. Mitoz bölünme hayat boyu devam eder. Mayoz bölünme ise hayat boyu devam etmez. Mitoz bölünme eşeysiz üremeyi sağlar. Mayoz bölünme ise eşeyli üremeyi sağlar. Böylelikle konumuzu bitirmiş olduk. İkinci ünitemiz de bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.